Ondan sonra kimin girip girmediğine bir bak, kafanı çevir. Acaba biz evimizi cennete götürebilecek miyiz? Koskoca peygamber Adem Aleyhisselam, Havva annemiz kendi çocuklarının hepsini cennete götürememişler. Çocuğun biri cehenneme düştü işte Hazreti Adem'in. Babası peygamber. Oğlu Kabil cehenneme düşmedi mi? Kardeşini öldürdü. Del- Bu cehennemin tabakalarının birincisi cehennem, adı cehennem. Bu cehenneme Müslümanlar girecek. En hafifi bu. En hafifi. Ne kadar hafif hocam? Ne kadar hafif? Kardeşlerim, cehennemde en az azap yumurta büyüklüğünde sönmeyen bir ateş. İnsanın topuğunun altına koyacaklar, beyni fıkır fıkır kaynayacak. En küçük cehennem azabı bu. Ya Rabbi sen koru bizi. O da cehennemin en hafif azabı. Hatta peygamberimizin amcası Ebu Leheb için de peygamberimiz dua et, Ebu Talip düzeltiyorum. Ebu Talip için de dua etti. Allah'ım amcamın azabını hafiflet diye yani. Ona en az hafif azap neyse o verilecek. İkinci kat cehennem kardeşlerim, leza. Leza cehennemi kardeşlerim, hani bu lez, leziz lezzetler falan var ya, işte oradan da geliyor. Ee, yine hutame, sair, sakar, cahim, haviye. Bunlar bir, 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 bir katlar. Cehennemin. İkinci katında kardeşlerim cehennemin Hristiyanlar bulunacak. Yani Müslümanlardan sonra, Müslümanların günahkarları tabii. Tövbe etmeden ölenler, Allah'ın bazı günahlarını affetmediği kulları cehenneme girecek Müslüman olarak, o birinci katta. Hristiyan toplum eğer iman edip Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın dinini benimseyip o Allah'ın kitabı İncil'i tasdik ettikleri gibi, ki şimdiki İncil'i insanlar elleriyle yazdılar. Kur'an-ı Kerim'i kitap olarak benimseyip Hazreti Muhammed'e iman etmeden ölürse, Hristiyan toplum da İslam alimlerince ikinci kat cehennem. Üçüncü kat cehennemde kimler var? Yahudiler. Dördüncü kat cehennemde kimler var kardeşlerim? Bakın, yıldız perestler, yani falcılar ve sihirciler. Fala bakıp, yıldıza bakıp, burçlara bakıp kader okuyanlar.
Bakın, günahkar Müslümanlardan, Hristiyan ve Yahudilerden daha alt cehenneme giriyorlar. Bunların azabı daha korkunç. Biraz sonra cehennemdeki bir takım hadiseleri arz etmeye çalışacağım. Bakınız, beşinci kat cehennemin beşinci tabakasında mecusiler, ateşe tapanlar. Allah-u Azimüşşan ateşe tapanlara daha büyük bir azap hazırlamış. Niye? Allah niye kullarına bu azapları yapıyor ki? Hepimiz Allah'ın kulu değil miyiz? Tabii ki kuluyuz. Ama kardeşlerim, biz Allah tarafından kitap gönderilmiş, akıl verilmiş, bu aklı biz yapmadık. Sizin beyninizin çalışmasını filan anneniz babanız yapmadı. Allah yaptı. İnsan doğuyor, akıllı bir varlık. Karını biliyorsun, zararını biliyorsun. Öyle zeki işler yapıyor ki adamda ne zeka var diyoruz. Mesela beyin aynı anda eli yönetiyor, ayağı yönetiyor, gözü yönetiyor, kulağı yönetiyor. Bir çıtırtı duyuyorsun, kulağın o tarafı, beyin hemen şuraya bak diyor. Kulağın duyduğunu göz emir veriyor, oraya kafayı çevir diyor. Gitmen gerekiyorsa gidiyor, çocuk düşecek kurtarıyorsun. Bütün bunlar beyinle oluyor. Allah sana diyor bu kadar akıl verdim, et parçasına akıl verdim. Et ya et. Beyin dediğin şey görüyorsunuz et parçası. Bunun içine akıl koydum diyor Allah. Düşünebilen, hissedebilen, ağlayan, hiç dokunmadan gözünüzden yaş geliyor. Niye? Bir acıklı film seyrediyorsun. Bir yaralı birini görüyorsun. Bir şehit tabutunu görüyorsun. Gözün yaşarıyor. Ne bu? Allah Azze ve Celle aklınla, kalbinle, gözünle sana ne nimetler vermiş. Bunu verdiğim halde bunu sen verdin ya Rabbi demeyen kul cehennemi hak eder diyor Allah. Çünkü ben akıl verdim. Her şeyi bildin. Nerede karın var, nerede işe girilir, imtihana nerede girilir, hangi okulu bitirirsen hangi mesleğe sahip olursun hepsini bildin. Bunları benim verdiğim akılla yaptın. Peki Allah'ım sen yaptın bunu demek çok mu zordu? Hani bazen biz ana babalar olarak bile çocuklarımıza kızmıyor muyuz? Gözüne dizine dursun diyoruz. Sen ne yaptın ki diyor bana diyor. Ana babaysanız ana babasınız diyor. Şimdi zoruna gidiyor insan. Hatta ben öyle insanlar biliyorum ki eskiden biraz daha gelenekler, böyle adetler, örfler çoktu. Mesela kız kaçıyordu babasından habersiz, sevdiği bir oğlana. Baba küsüyordu. Benim öyle bir kızım yok diyordu. Ölene kadar bu kapıya gelmesin diyordu. Öfkesini yenemeyip hakikaten ölene kadar kızını evine almayan ana babalar da duyduk, gördük.
Bazen öyle insanlar da çıkıyordu. Bu yanlış aslında. Kardeşlerim, olmuş bitmiş bir şeyde çocuğunuzu güzel yetiştirip telli duvaklı güzel evlendirmek için yavrularınızı büyürken o bilgilerle yetiştirin. Ama çocuklar artık bir iş yapmış, doğru ya da yanlış, onu ölene kadar bir düşmanlığa çevirmeyin. Bu dünya buna değmez. Bakınız, biz ana babalar olarak dayanamıyoruz bir sözümüzü dinlemedi diye. Allah her şeyi vermiş ya. El vermiş, ayak vermiş, göz vermiş, yüz vermiş, değil mi? Allah'ın verdiği yüzle insanlar sanatçı oluyor, manken oluyor, şarkıcı oluyor, hoca oluyor, doktor oluyor. Allah'ın verdiği nimetlerle, akıllarla, yüzle, neyse, değil mi? Bunlar hep Allah'ın vermesi ya. Senin yüzünü anan mı yaptı? Yok. Baban mı yaptı? Yok. Sen çocuğun sarışın olacağını biliyor muydun? Yok. Esmer olacağını biliyor muydun? Yok. Allah öyle verdi. Bilemiyorsun ki. beş yüz yıl önceki babana çekmiş çocuk, haberin yok. Bilmiyorsun. Ya anam bizim sülalede böyle sarışın yoktu. İyi de bu senin beş yüz yıl önceki deden. altı yüz yıl önceki anana çekmiş bu çocuk. Bilmiyorsun. Onu ahirette öğreneceksin. Öbür dünyada öğreneceksin. Dolayısıyla kardeşlerim, Allah diyor ki ben bütün bunları verdim sana diyor. Yani nimet olarak. Hala bana nasıl nankörlük edersiniz? فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Daha niye nankörlük ediyorsunuz? Bak, bana itaat edin, sizi cehenneme atarım diyor dünyadayken. Bunu da söylemiş. Sürpriz de değil. Cehennem tombaladan çıkmadı. Dünyada söyledi Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.